Son 24 saatte 1153 yeni vaka tespit edildi. 14 kişi vefat etti. Sağlığına kavuşanların sayısı ise 1040'a yükseldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye'nin koronavirüs tablosunu kamuoyuyla paylaştı. Yeni vaka sayısı düne göre 25 kişi azaldı ve 1153'e geriledi. Toplam hasta sayısı 237.265 oldu. Vefat sayısında da bir önceki güne göre gerileme söz konusu. Son 24 saatte 14 hasta hayatını kaybetti. Toplam can kaybı 5800 sınırında. İyileşenlerin sayısındaysa artış var. Bir önceki gün 1015 olan sayı 1040'a çıktı. Şifa bulanların toplam sayısı 220 bini geçti. Yeni testlerin uygulanmasına da devam edildi. Türkiye genelinde bir günde 54.494 test yapıldı. Toplam test sayısı 5 milyon 82 bine yaklaştı. Bakan Koca ağır hasta sayısı ve hastalarda zatürre oranlarını da açıkladı. Hastanelerde 580 ağır hasta bulunuyor, zatürre oranı ise %8,3'e inmiş durumda. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tabloyu sosyal medya hesabından değerlendirdi. Yeni hasta, vefat ve ağır hasta sayılarımız, zatürreli hasta oranımız bazı farklarla dünkünden daha az dedi. Hemen ardından da ekledi ve bu verilerden hiçbiri yarınki ya da bir hafta sonraki sonuçlar konusunda garanti sunmuyor. İyi haberlere sadece sıkı tedbirler dayanak olabilir ifadesini kullandı. Bakan Koca arasında İstanbul, Ankara ve İzmir'in de bulunduğu 14 şehrin yetkilileriyle il değerlendirme toplantıları da gerçekleştirdi. Video konferans yöntemiyle yapılan görüşmelere valiler, il sağlık müdürleri ve halk sağlığı başkanları katıldı. Vaka durumu ve tedbirlerin ele alındığı toplantılarda salgına karşı planlama yapıldı.